Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Programımız dolu dizgin devam ediyor. Bu akşam konuğumuz Tüm Kayseriler Federasyonu Başkanı, İşadamı Sayın Muhammed Ali Temel hemşerimizle olacak. İsteğini bekliyoruz ve istek gönderdi. Başkanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar Ahmet Bey.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Kıymetli hemşerim sağ olasın. Siz de iyisiniz inşallah.
Şükürler olsun, hamdolsun biz de Rabbimize. Ne yapalım? Öncelikle size, sözü size verelim bir bayram mesajı için. Buyurun, söz sizde.
Bütün hemşerilerimizin, bütün Kızılörenli dostlarımızın, bütün Kayserili hemşerilerimizin, sizlerin bayramını tebrik ediyorum. Bu son gecede böyle keyifli bir sohbet yaparız inşallah. Bizi izleyen, bizi dinleyen bütün hemşerilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Bayramlarını tebrik ediyorum.
İnşallah, inşallah. Biz teşekkür ederiz bizim yayınımıza e, katıldığınız için başkanım. E, öncelikle başkanım, e, Muhammed Ali Temel kimdir? Nerelidir? Nerede doğumludur? Nerede doğmuştur? Biraz bahseder misiniz?
Muhammed Ali Temel vatanın bir neferidir. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Kayseri'de doğmuştur.
<laughs>
Ee, ilk orta öğrenimini, liseyi ve üniversite Kayseri'de. Sonrasında iş hayatımız ülkemizin birçok vilayeti olmak üzere nihayetinde de İstanbul'da devam etmekte. Ee, ticaretimiz ağırlıkta kentsel dönüşüm ve müteahhitlik üzerine. Onun yanında maden, tarım ve hayvancılıkla ilgili de iştigallerimiz var. Bu şekilde hem sosyal hem ticari faaliyetlerimiz devam etmekte.
Devam edelim. Çok güzel. Korona günleri nasıl geçiyor başkanım? İnşallah yakınlarda, e, e, hemşerilerde, eşte, dosta bir vaka yoktur inşallah.
Çok şükür olan hemşerilerimiz de olan dostlarımız var. Sağ olsunlar, sizlerin, bütün hemşerilerimizin duasıyla onlar da atlattı. Çok şükür herhangi bir vukuat yaşamadık. Yakın dostlarımızdan, sevdiklerimizden, koronadan dolayı. Ee, öncelikle biz biliyorsunuz Türkler tabiatla ve doğayla iç içe yaşamayı seven bir milletiz. Koronanın e, iyi yanları da kötü yanları olduğu gibi iyi yanları, pozitif yanları da oldu. Bizi doğayla baş başa bıraktı. Bizi ailemizle, sevdiklerimizle bir araya getirdi. Öyle diyeyim yani. Çünkü e, zaman ayırma konusunda gerçekten e, sıkıntılar yaşıyorduk ama maalesef korona bizi birleştirdi <laughs> diyelim yani. Maalesef diyorum, aslında keyif alarak söylüyoruz bunu. Hani e, Böyle kinayeli söylüyorum ki insanlar ders alsın diye. Gerçekten bir ders çıkartmamız gerektiğini anladık yani.
Mesaj alındı başkanım. Mesaj yerine gitti. Tüm Kayseriler e, Federasyonu başkanısınız. Biraz bahseder misiniz başkanım?
Evet, Kayseriler Federasyonu biliyorsunuz e, memleketimizde, ülkemizde, yurt içinde, yurt dışında, özellikle İstanbul'da yaşayan hemşehrilerimizi bir araya getirmek adına kurulmuş bir federasyon. Burada amacımız birliği, beraberliği sağlamak. Önemli olan hemşehriler arasında dayanışmayı sağlamak. Bununla ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Zaten Kızılören'de biliyorsunuz bizim e, beni sorduklarında birçok hemşerim nerelisin dediğinde Kızılören'li zannediyor beni biliyorsun. Kızılörenli ile bizim bağlarımız gerçekten çok farklı. Ee, özellikle dernek başkanımız Sayın Mustafa Göçen olmak üzere dernek yönetimindeki arkadaşlar olsun. Oradaki e, çok sevdiğimiz dostlarımız olsun. Ayrı bir e, gönül bağımız var. O yüzden de e, çok sevdiğimiz, saydığımız e, bir yöre bizim için. E, biliyorsunuz e, yaylaya da çıkıyoruz her sene. Bu sene belki virüsten dolayı çıkamayacağız ama e, Kızılören'in bizde yeri her zaman farklı.
Evet, arka background'da da e, veriyorum ki e, daha bir program renkli hale geliyor.
Evet.
Sizi zaten bizim dernek faaliyetlerinde, e, dernek yemeğinde de zaten gelenekselleşmiş bizim dernek yemeğinde de her daim görüyoruz başkanım.
Kızılören biliyorsun e, en faal derneklerimizden bir tanesi. Gerçekten Mustafa Göçen Başkanımız bu konuda e, iyi çalışıyor, gayret ediyor. Hemşerilerine faydalı olmaya çalışıyor. İş üretiyor. E, proje üretiyorlar. Biz de onların her daim yanındayız. Yapılan her şeyi destekliyoruz. İnşallah bundan sonra da hizmet etmeye devam edecekler.
Allah razı olsun başkanım.
Bizler de yanlarında olacağız her zaman.
Allah razı olsun başkanım. E, ayrıca e, Yeşilay Kadıköy Şube Başkan Vekilliği görevi de e, yönetiyorsunuz. Biraz ondan da bahsedelim başkanım.
Evet. Şöyle Yeşilay bizim olmazsa olmazlarımızdan. Gerçi, e, gerçekten toplumumuzun e, zor bir süreçten geçtiği dönemlerde Yeşilay her zaman e, ağırlığını hissettirmiştir, koymuştur. Neden? Yeşilay'ın biliyorsunuz kurulma amacı e, Birinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında e, işgalci devletler Türk milletini, özellikle İstanbul halkını, Türk gençlerini alkol bağımlısı hale getirerek milli mücadelenin önünü kesmeye çalışmışlar. Milli mücadeleye karşı bir savunma mekanizmasını çökertmeye çalışmışlar. Bunu gören Doktor Mazhar Osman ve arkadaşları da bin dokuz yüz yirmide beş Mart'ta Hilal-i Ahmar adıyla Yeşilay'ı kurmuşlar.
Sonraki süreçte de Cumhuriyet döneminde de Yeşilay adını alıyor. Ee, Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları da Cumhur, Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı döneminde Yeşilay'ı e, yararlı dernek statüsüne, topluma yararlı dernek statüsüne sokuyorlar. E, gerçekten kamu yararı derneği. Sonuçta yaptığı çalışmalara, faaliyetlere baktığımız zaman sadece insanlar Yeşilay'ı kumarla, e, uyuşturucuyla, alkolle mücadele gibi görüyor ama bunun yanında teknoloji bağımlılığı da bugün Yeşilay'ın en önemli faaliyet alanlarından bir tanesi. Gerçekten dünyada ve ülkemizde bağımlılık e, hızla artıyor ve bağımlılığa, e, bağımlılık yaşı da hızla düşüyor. Bununla ilgili de tedbirler almak lazım. Topluma, gençlerimize bilinçlendirme noktasında olsun, uyarı noktasında olsun e, bunları anlatmak lazım. Bunlarla ilgili de e, bizler Yeşilay olarak e, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda biz bu görevleri aldık zaten. E, baktığımız zaman ciddi şekilde bilinçlendirme yapmak gerekiyor topluma. Gençlerimiz bu bataktan uzak durmalı. Girdiyse de hızlı bir şekilde bu bataktan çıkmalı. Bununla ilgili Yeşilay Danışmanlık Merkezlerimiz var, YEDAM'lar var. Ayrıyeten bizler de şubeler olarak gerek seminerler, gerek bilgilendirme toplam toplantılarıyla hem genç kardeşlerimizi, hem öğrencilerimizi, hem ailelerimizi bilgilendiriyoruz. Bu şekilde de Yeşilay olarak faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Allah razı olsun hocam. E, başkanım. E, Allah razı olsun. Yeşilay'ın da doğru söylüyorsun.
Sizlerden, sizlerden de razı olsun inşallah.
E, sorular da geliyor. Ara ara birkaç soru da e, okuyacağız. E, güzel yorumlar olursa başkanım da. E, az önce e, canlı yayındaydınız yine e, duydum. Cenaze işlerinde yardımcı oluyoruz. E, sıkıntıda olanlara bizimle irtibata geçer dediniz.
Evet.
Bahseder misiniz başkanım biraz?
Şimdi şöyle, bizim gurbette yaşayan hemşehrilerimiz gerek İstanbul'da olsun, gerek ülkemizin başka illerinde olsun, gerekse yurt dışında olsun. Şimdi her insanımızın, her hemşehrimizin imkanları bir değil. Gerçekten bazen insanlar acı durumlarında çaresiz kalabiliyorlar. Bununla ilgili de bize ulaşıyorlar. Çünkü bir e, en yakın gördükleri veya bilgi alabilecekleri, ihtiyaç duyabilecekleri, desteği alabilecekleri bir kurum ve kuruluş olarak gördükleri için de bizlere ulaşıyorlar. Federasyonumuza ulaşıyorlar, derneklerimize ulaşıyorlar. Bunlarla ilgili de biz de gerek belediyelerimizle, gerek kamu kurum kuruluşlarıyla irtibata geçerek, gerekse eğer çaresiz kalırsak tamamen kendi imkanlarımızla e, cenazelerinin Kayserimize nakli konusunda yardımcı oluyoruz.
Allah razı olsun e, başkanım.
Evet.
E, aynı anda e, iş adamısınız. E, inşaat sektörü ile uğraşıyorsunuz.
Evet.
İnşaat sektörü nasıl son yıllarda başkanım biraz Sıkıntı var mı?
Var şöyle, inşaat sektörü yaklaşık iki yıldır bir durağanlık yaşıyor. Bununla ilgili tabii e, gerek küresel ekonomik sebepler sayılabilir. İşte e, arz ve talep dengesi sayılabilir. Faizlerin e, yükselmesi sayılabilir. Döviz kurundaki yükselmeler sayılabilir. Bizim ana iştigal konusu kentsel dönüşüm biliyorsunuz. Kentsel dönüşüm Fikirtepe'de yapıyoruz. Fikirtepe Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşüm alanı. Türkiye'nin ilk kentsel dönüşüm alanı. Bununla ilgili de e, yaklaşık on yıldır iki bin onda başladık ki bugün geldiğimiz nokta iki bin yirmi. on yıldır e, inşaat ve kentsel dönüşüm Fikirtepe'de. Yani bir on yıl daha devam eder diye düşünüyoruz. Yani baktığımız zaman gerçekten zor bir süreç. İnşaatın e, durağan hale gelmesi, e, piyasaların, e, inşaat piyasalarının bilhassa ekonomik, e, küresel ekonomik sebeplerden dolayı etkilenmesi tabii ki bizleri de kentsel dönüşümü de yavaşlatıyor. İnşallah ama e, hükümetimizin de desteğiyle bundan sonraki süreçte hızlanacak diye düşünüyoruz.
Üstesinden gelinecek inşallah. Allah hayırlısını etsin başkanım.
Evet.
Başkanım sos, sosyal projeleriniz var mı?
İnşallah. Tabii sosyal proje bitmez bizde. Yani sadece e, bizim uğraştığımız ticari konuların yanında sosyal işlerimiz de var biliyorsunuz. Bizim on beş Temmuz Direniş ve Diriliş Derneği var, Yeşilay var, Kayseriler Federasyonu var, Tümkayder var. Baktığımız zaman her birinde onlarca sosyal faaliyetler var. İşte federasyon olarak biliyorsunuz geçtiğimiz Ramazan ayı içerisinde vakit iyilik vakti, Ramazan gelsin hoş bulsun yardım kampanyasını başlatmıştık Ramazan'dan önce. Ramazan'ın son gününde de kampanyayı bitirdik. Güzel geçti. Hemşerilerimizle mümkün olduğu kadar, elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalıştık. Onun haricinde normal koronadan dolayı tabii bunları askıya aldık ama festivallerimiz oluyor biliyorsunuz. Mantı festivali, pastırma sucuk festivalleri gibi. Yani e, faaliyetler sonsuzdur yani öyle diyelim size.
Evet.
Sürekli e, dinamik bir yapımız var. Sosyal faaliyetin biri başlar, biri biter.
Sucuk Festivali çok güzeldi. Ee, inşallah şu tez zamanda bu korona olayları biter de Sucuk Festivali devam eder.
Evet.
Çünkü onu çok beğenmiş, beğenmiştim başkanım.
Evet.
Çünkü sucuk deyince
Korona zaten korona ara, araya korona girmeseydi e, çok güzel bir pastırma festivali, yani sucukla birleştirip biraz daha pastırmayı ön plana çıkartarak, biliyorsun Kastamonular pastırmaya sahip çıkmaya çalıştılar. E, pastırmayı kimseye yedirmeyiz yani.
bravo.
Vallahi ben de tam ona bahsedecektim, ona temas edecektim başkanım. Hatta e, sorularım içinde de o da vardı. Bu e, Kastamonular e, pastırmayı çok benimsiyor. Pas, pastırma bizim diyor. Biz daha iyi yaparız diyor. E, biz bulduk diyor. İşte bilmem benim de müşterilerim var. Arada sırada gönderiyorlar. Bak bizim pastırmamız bilmem daha iyidir bilmem ne. Benimle de dalga geçiyorlar. <laughs> Biraz orada müşterilerim de var benim. Biraz biz son zamanlarda fab- başkanım fabrikasyona mı çok yöneldik?
Şöyle
Bilmiyorum yani biraz e, el işçiliğinden dolayı mı e, bilemiyorum ama biraz Kastamonular son zamanlarda çok adını duyurmaya başladı. Biraz ondan bahsederseniz sevinirim.
şöyle pasta, Kastamonulu dostlarımız, hemşerilerimiz biraz sesini e, cazgırca fazla çıkartıyorlar. Ondan dolayı yani yoksa bizim Kayseri pastırmasının yanından bile geçemez. Öyle söyleyeyim size. Gerçekten e, tad, damak tadı olsun, lezzet olsun, kalitesi olsun. Bizim Kayseri pastırması e, vazgeçilmez bir lezzetimiz. Bununla ilgili de zaten biz e, gerek belediyelerimiz, gerek bakanlıklarımız, bakanlarımız, önceki bakanlarımız, milletvekillerimiz, valiliğimizle yaptığımız istişareler doğrultusunda Mart ayında İstanbul'da e, veya Nisan'ın başı gibi çok büyük güzel bir pastırma festivali düzenleyecektik ama maalesef araya korona girdi. İnşallah şu korona günleri bitip de koronasız günlere döndüğümüz zaman hemen e, bu festivalimizde yapacağız. E, her zaman olduğu gibi yine pastırma Kayseri'nin diyeceğiz. Yani olmazsa olmazımız. Çünkü aynı zamanda hemen akabinde de mantı festivalimizi yapacağız. Yoksa mantıyı biraz boş bıraksak Sinoplular da bu sefer mantı bizim demeye başlar.
<laughs> Doğru. Ben e, şöyle artık
Afyonlular sucuğa, Afyonlular sucuğa sahip çıkıyor. Kastamonular mantı şey pastırmaya sahip çıkıyor. Sinoplular mantı bizim diyor. Biz de durun bakalım ya, hayırdır dedik yani. Hayırdır yani.
ne oluyor ya? Hayır. Ben onu şöyle özetliyorum.
Evet.
Şöyle özetliyorum başkanım. E, diyorum bizim farkımız var. Neden farkımız var? Biz diyoruz Erciyes havası alıyor bizim pastırmamız diyorum. Artık onları öyle atlatıyoruz başkanım.
Şimdi Necati abi şey sormuş. Kızılören'den kimlerdensin diye. Muavin Ahmet'in torunuyum ben yani. Bilmeyenler bilsin ya.
<laughs> Aynen bizim e, Necati abi de e, köyün renkli kişilikler, kişiliklerindendir. Erkan sürekli arkadaşımız demiş ki ya festivalden başka bir e, başka organizasyon göremedik. Başkanıma söyler misiniz? Hani futbol, voleybol gibi gençleri birleştirecek organizasyonları var mı? Yapacak mı? Böyle bir organizasyon var mı başkanım?
Var var. Zaten dönem dönem yapılıyor bunlar da. İnşallah bundan sonraki süreçte on, onlar da katılır. E, faaliyet bitmez bizde. Bir taraf spor, bir taraf böyle sosyal faaliyetler. Mutlaka e, şimdi bazen insanlar zaman darlığından takip edemiyorlar veya katılamıyorlar. İşte E, süreçler sürekli Türkiye gündemi değişiyor biliyorsunuz. Bir on beş Temmuz süreci yaşandı. Başka süreçler. Yani sosyal faaliyetler sürekli ertelenebiliyor bazı durumlarda. O yüzden de inşallah e, o dostumuzun, kardeşimizin dediği gibi bu şu koronasız günler gelir de bu gençlerimizle birlikte yine güzel bir e, futbol maçlarında da bir araya geliriz.
Program, turnuva, turnuva yaparız inşallah başkanım.
Tabii zaten formaları da bizim Necati Uluk abimizden alırız, dostumuzdan.
<laughs>
<laughs> Çünkü biliyorum forma ve sportif ürünler dediğimizde akla Necati Uluk geliyor.
Aynen. Vaktiniz az olduğunu biliyorum başkanım. Hızlı hızlı biraz da geçmek istiyorum. Ee, Diriliş Osman, Diriliş Osman'la e, çekimleriyle ilgili herhalde bir işleriniz vardı.
Estağfurullah.
Onu da duyduk. Ee, hızlı hızlı geçelim biraz e, başkanım. Ee, Mantı Festivali'ni konuştuk. Ee, başkanım biraz da Kayseri'den biraz şöyle bahsedelim. Hani e, Kayseri
Kayserispor, Kayserispor'u sordum.
Kayseri Kayserispor'a geçeceğiz. Biraz Kayserispor'da başkanım e, konuşacağız.
Kayserispor.
E, Kayseri'ye gelen hemşeriler, dışarıdan gelen e, turist diyelim, dışarıdan gelen misafirler için biraz Kayseriler hani genelde nerede ne yer, nerede yat, e, nerede kalır? Biraz kısa kısa Kayseri'ye özgü e, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Şöyle Kayseri dediğimiz zaman biliyorsun Kayseri kültürü belli. Yani Kayseri'ye gelen bir kişi özellikle mantıyı yemeden gitmemeli. Ee, sağ olsun Kayseri'deki esnaf arkadaşlarımız da çok güzel lokantalar, çok güzel restoranlar açtılar. Ee, sayısı epey fazlalaştı bununla ilgili de. Ee, Kayseri'ye gelen bir hemşerimiz, bir dostumuz, başka vilayetli bir kardeşimiz geldiğinde olmazsa olmaz bir mantımızın tadına bakmalı. Ee, pastırmayla bir kahvaltı yapmalı. Develi de cıvıklığı yemeli.
Bravo.
Yani e, şimdi gerçekten e, mutfağımız zengin.
<laughs>
Nevzine tat, tatlımızın mutlaka tadına bakmalı. Yani e, gerçekten mutfağımız zengin. Kış olsa arabaşımızdan yemeli.
Yani.
Yani e, gezip göreceği bir kere Erciyes'imize mutlaka çıkmalı. O İncesu'nun yani İncesu'nun o yaylalarını, Kızılören'in yaylalarını görmeli.
Aynen bir herkes herkes havası ara aralı alalım.
Yani Kayseri, işte Yahyalı'da Kapuzbaşı şelalelerine gitmeli.
Yani.
Gerçekten bu tarafta işte Kültepe Kanişkarum ki e, tarihi milattan önce üç bin beş bin yıllara dayanan bir e, tarihi var, ticari geçmişi var. Oraları görmeli. Gerçekten kültürüyle, tarihiyle, e, ticaretiyle zengin bir şehirde yaşıyoruz. Bundan da gurur duyuyoruz.
Gurur duyuyoruz e, hep beraber. E, başkanım e, bir de Kayseri her gittiğinizde duyuruyorsunuz. Kayseri ismini, Kayserispor'u. Hani ayrıyeten teşe- teşekkür ederim. Gerçekten de yani bir e, biraz da medyatik yüzünüz de var. Medyatiksiniz de. Gittiğiniz her yerde Kayseri vurgusu yapıyorsunuz. E, T V programlarında falan da böyle e, gördükçe sizi teşekkür ederim. Durmadan Kayseri, Kayseri, Kayseri diyorsunuz. T V'de derken e, bir şey soracağım başkanım. Az çok belki bilginiz vardır. Kaç tane TürkSat'ta bizim e, T V kanalı var Kayseri'ye özgü?
Kayseri'de beş tane e, kanalımız var ama e, bunların herhalde iki ya da üç tanesi e, ulusal yayın yapıyor. Diğerleri yerel yayın yapıyorlar. E, İnşallah biraz daha bu e, yerel televizyonlara yönelik e, devletimizin biraz daha destek, çünkü yerel kanalların şu anda e, gerek TürkSat yayın ücretleri, gerekse diğer ücretler konusunda ciddi sıkıntıları var. E, gerçekten o süreci yürütmek zor ve zahmetli. O yüzden de ayakta kalmaları için de, e, devletimizin onlara biraz daha destek olmaları gerekiyor. Yerel ticari esnaflarımızın da e, reklam vererek bu T V'lerimizin yanında yer alması lazım ki ayakta kalabilsinler.
Yani başkanım şu an Kayseri'nin güncel nüfusundan bir bilginiz var mı?
Ortalama bir buçuk milyon civarında, öyle söyleyeyim size.
Ortalama bir nokta beş diyorsun.
Evet.
Doğru.
Yani burada e, hemşehrilerimiz, Kayseri gerçekten ticari ve sanayi şehri haline dönüştüğü için de ciddi de bir göç almaya başladı çevre vilayetlerden.
Göç var mı başkanım?
E, var, var, göç var. Kayseri'ye göç var malum. Gerçekten çevre illerden göç var.
Biraz şeyden dolayı herhalde e, biraz sanayileşme çok, fabrika e, çok.
Evet. Sanayi ve ticaret şehri zaten Kayseri özünde. Tabii tarım da var, hayvancılık da var ama Kayseri deyince ticaret ve sanayi akla geliyor.
Yani başkanım kaç tane derneğimiz var? Kayseri özgü İstanbul'da.
Şöyle bizim elli civarında derneğimiz var. Sadece İstanbul'da ama aktif ve faal olarak yaklaşık yirmi yirmi beş arasında bir derneğimiz var. Yani birçok derneğimiz. Şöyle dernekçilik kurması kolay ama yürütmesi ve faaliyetlerini sürdürmesi zor ve zahmetli bir iş olduğu için arkadaşlarımızın birçoğu geçmişte bir heyecanla bir dernek kurmuşlar ama gerçekten süreç zahmetli olunca <laughs> maalesef ya kapatılmış ya da kapatmak üzere duruma gelmişler. Gerçekten ama baktığımız zaman gerek yurt içinde başka şehirlerde gerekse yurt dışında e, oradaki hemşerilerimizi dinamik e, ve aktif tutmaya çalışıyoruz ki birlik, beraberlik, dayanışma daha kuvvetli olsun diye.
Doğrudur. Başkanım medyatiksiniz dedik. Bu arada biraz benim de e, bir dört yıl kadar bir e, basın medya işlerim oldu. E, magazin, e, yayınlar, programlar çok yaptım.
Evet.
Kays ünlüleri siz de az çok bilirsiniz. Kayseri ünlüler deyince kimler var Kayseri ünlüler böyle başkanım hatırladığınız, bildiğiniz?
Ya şöyle, Kayseri'de ünlü deyince çok isim var. Yani e, geçmişte yaşamımız, günümüzde yaşayan ama bugün dünyaya mal olmuş en büyük değerlerimizden bir tanesi Mimar Sinan'ımız var. Yani şimdi Mimar Sinan deyince, Mimar Sinan deyince bütün dünya tanıyor, görüyor, saygı duyuyor.
Alparslan Türk.
Gerçekten de daha hala da önüne geçmiş ikinci bir mimar yok. Yani iş adamlarımızdan olsun işte bir Sakıp Sabancı, bir Kadir Haslar, siyasetçilerimizden işte Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı yaptı. İşte Mehmet Özhaseki e, Bakanımız, Alparslan Türkeş.
Alparslan Türkeş.
Yani bunlar gerçekten saygı duyulması gereken e, kişiliklerimiz. Daha birçok sayılabilir yani. Hani e, biz birkaç tane söyledik ama e, sanatta, sporda çok e, geçmişte ve günümüzde hemşerimiz var tabii ki.
Evet. Doğru doğru. Geçen yıl spor ödüllerine katılmışsınız. Ben sizi nasıl göremedim?
Evet.
E, hayret ediyorum. Ben de katıldım o geceye. Ben e, bütün galalardır, balolardır, başkanım spor gecelerdir katılırım. Çünkü eski e, magazin, magazin kimliğim olduğum için e, Hami Mandıralı ile resim çekilmişsiniz.
Maşallah.
Ben de çekildim. Sizi göremedim.
Hamiye, Hamiye ödülünü ben verdiydim o gün.
Öyle miydi ya? Bak hiç ya hiç vallahi gözden kaçmış.
Evet, evet.
Nasıl yani göremedim, ben de hayret ettim. Kayserispor diyelim artık. E, biraz da Kayserispor'dan e, bahsedelim. Kayserispor Yönetim Kurulu üyesisiniz.
Evet. Kayserispor, Kayserispor bizim sevdamız.
Biraz da Kayseri'yi konuşalım başkanım.
Olmazsa olmazımız biliyorsunuz.
Evet.
Kayserispor Kayseri şehrinin en önemli de en değerli markası. Buna sahip çıkmamız gerekiyor. Bu bir gönül işi. Yani sadece yönetimde olarak değil, bir taraftar olarak da Kayserispor'a hem şehrin, hem şehri yönetenlerin, hem büyük Kayserispor taraftarının el birliği içerisinde destek olması gerekiyor.
Her maça gidiyor musun?
Şehir kenetlenirse futbolcu
Her maça gidiyor musun başkanım?
hemen hemen gitmeye çalışıyorum. Yani yüzde doksan dokuz her maçta oluyorum. Gerek İstanbul'da, gerek deplasmanda, gerek Kayseri'deki maçta.
Başkanım, ligde kalacak mı başkanım Kayserispor?
Çok elzem bir Kayserispor, hep söylüyoruz, bu ligde kalacaktır. Yeter ki biz futbolcu, teknik heyet, taraftar, yönetimi, şehri yönetenler, Büyük Kayserispor taraftarı buna inansın, kenetlensin, el birliğiyle bu takımımız ligde kalacak. Biz buna inanıyoruz.
Kaç tane
Futbolcu, futbolcu kardeşlerimiz inanıyor, teknik heyetimiz, yönetimimiz inanıyor. Kayserispor düşmeyecek.
Kaç tane kombinesi var biliyor musunuz başkanım?
Yaklaşık on iki bin civarında bir kombinemiz var. Ama tabii bu sadece kombineci sayısıyla düşünmemek lazım. Yani bizim ortalama yirmi yirmi beş bin arasında bir seyirci ortalamamız var. Bunu daha da e, bir buçuk milyonluk şehrin e, stadımızı doldurmamız lazım. Yani orada biraz eksiklik yaşıyoruz maalesef.
Tabii e, takımı ayakta tutan zaten taraftar, kombinedir başkanım. Ee, sağ olsun Berna Başkan da e, bir ilk kadın e, başkan olarak da e, gurur duyurdu bize.
Evet.
Gerçekten gurur duyuyoruz. İnşallah başarılı da olur.
Başkanımız, başkanımız bu zor süreçte gerçekten e, Kayserispor'a hem maddi hem manevi büyük katkılar sundu.
Bahsedersiniz.
Sayın Berna Gözbaşı Başkanımız çok büyük fedakarlıklar yaptı bu zor süreçte. E, gerçekten onun için el birliğiyle başkanımıza destek olmamız gerekiyor. İnşallah Kayserispor e, daha güzel günler bekliyor.
iki bin sekizde kupayı almıştık başkanım. İnşallah devamı gelir. Herhalde en başarılı dönemimiz oydu değil mi başkanım bizim?
Şöyle, Kayserispor biliyorsunuz iki bin sekiz Türkiye Kupası şampiyonu.
iki bin sekiz.
Ee, evet. Ee, iki bin e, şey Intertoto Kupası da Avrupa Kupası getiren Galatasaray'dan e, sonraki takımda biliyorsunuz <laughs> Kayserispor.
<laughs>
Gerçekten e, o dönem müthiş başarılar yakaladık. Ligi üst üste üçüncü sırada, dördüncü sırada, beşinci sırada bitirdiğimiz sezonlar oldu. İnşallah özlediğimiz, beklediğimiz Kayserispor e, yine gelecek. El birliğiyle destekle.
Eski günlerine döner.
Evet.
İnşallah eski günlerine dönerim diyelim. Son olarak da başkan Kays- Kayserispor olarak Umut Bulut neden gitti?
Yani
Benim için başarılı bir forvetti, iyi bir forvetti.
şöyle e, teknik heyetin o almış olduğu bir karar. Tabii teknik heyetin aldığı bir karara da biz yönetim olarak saygı duyarız.
Saygı.
Çünkü e, Umut Kayseri'nin yetiştirdiği, Kayserispor'a da hizmet etmiş değerli bir kardeşimiz. İnşallah bundan sonraki ileriki yıllarda da Kayseri'ye, şehrine hizmet edecektir diye düşünüyorum. Milli takımda oynamış, büyük kulüplerde oynamış değerli bir oyuncu.
Kendisi,
O anki teknik heyetimizin görüşleri doğrultusunda takımımızdan ayrıldı. Teknik bir karar.
kendisi de zaten Kayserilidir. Öz Kayserili.
Evet. Evet, evet.
Ee, sanırsam bir istatistiğini biliyorum başkanım. Ee, bir kırk elli kırk forma daha giyerse herhalde Türkiye'nin en çok forma giyen futbolcusu olacak Umut Bulut.
Yani onu bilmiyorum hani istatistik olarak ama gerçekten uzun yıllar bu ligde top koşturdu.
İnşallah İnşallah bir
Milli takıma hizmet etti. Ee, inşallah eğer öyle bir şey de varsa olmasını isteriz. Niye? Kayseri'mizin yetiştirdiği bir hemşerimiz.
Aynen aynen. Başkanım biliyorum ben sabaha kadar da sorarım. Biraz magazinsel bir kişiliğim de olduğu için benim için e, program bit, şey soru bitmez ama biliyorum vaktiniz dar. Son olarak diyeceğiniz bir şey varsa, eklemek istediğiniz bir şey, yavaş yavaş programı kapatalım. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Buradan bütün kıymetli hemşerilerimize selam ve saygılarımı iletiyorum. Özellikle Kızılören'e, Kızılören'deki veya İstanbul'daki veya yurt içindeki, yurt dışındaki bütün Kızılörenli hemşerilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İyi bayramlar diliyorum. İnşallah koronasız günlerde buluşmak dileğiyle.
İnşallah programa katıldığınız için, renk verdiğiniz için e, çok teşekkür ederim başkanım. E, inşallah görüşmek üzere. Bundan sonra da görüşürüz inşallah sık sık. Numaranız da artık kayıt.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Ben de
Hayırlı akşamlar olsun başkanım.
hayırlı akşamlar Ahmet Bey. İyi yayınlar diliyorum sizlere de.
Hayırlı akşamlar abi. Sağ olasın başkanım.